Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. İçerik mağazasına birbirinden güzel kostümler gelmiş ve Jonesy. İşte bakıyoruz, kuruluşla birlikte Emir'le birlikte oynayacağız kardeşlerim. İçerik mağazasından zincirsiz Jonesy'yi alıyoruz ve ne yapıyoruz? Tabii ki de ilk önce destekleme kodumuzu. Bakıyorsunuz arkadaşlar, 15 günde bir bu sıfırlanıyor. Oyun Fatih'i yazdık. Hemen şöyle satın alıyoruz ve kuşan diyoruz. Kuruluş artı Jonesy ile birlikte oynayacağız. Emir'le birlikte. Emir özleyenler, beğenenler şöyle bir beğeni butonunu kırsın kardeşlerim. Herkesten yorum bekliyoruz. Zülfü hazır mısın kardeşim? O zaman bu itli modla, çiftli moddan devam ediyoruz maceramıza.
Hazırım abi.
Evet arkadaşlar, maceramıza başlıyoruz. Şu anda Sinap Santrali'ne atladık. Abi Jonesy'nin şeyi fena. İşte dede bunu her türlü aldı abi skin'i, ben sana söyleyeyim. Bir de 800 papel yapmışlar Emir. Çok aşırı ucuz kardeşlerim, bu sezon acayip sarıyor, tamam mı?
Ucuz yapmışlar ya. Hakkı alsın herhalde.
Bak böyle bir şey yok. Harbiden full time oynuyoruz abi. Daha 117 level'ız. Hadi bakalım 150'de olacağız. Şimdi baba şunu aldık. Adam var mı? Galiba bir tane takım düştü orada ama.
Görmedim.
Şey yapalım. Ha, zırh buldum.
Hatta teori.
Sansar. Ne oldu? Selam. Bu kim? Ne diyor?
Bilir misin ha?
Şaşırdım desem ayıp olur değil mi? Ha kanka. Oğlum bu cidden çok güzel hocam. 7'nin en iyi üyelerinden bir tanesi. Al abi sen şunu. Malzeme.
Lütfen tekrar anlat isteme diyor. Al abi sen de şunu.
Baba sen de at bana bir şeyler. Helalsin hocam. Galiba adam geliyor dibimize. Sanki birilerini gör. Bak burada NPC'ler var. Sinap Santrali bu arada var ya, çok önemli biliyor musun? Şey için. Hikayesi ve eventi için. Gel burada çok fazla şeyler var.
Aynen.
Bütün sandıkları açalım kanka, level alalım hemen.
ARP atsın buraya ben.
Kardeşlerim beğeniler nerede? Kanka ben kullanmayacağım onu ya. Bir de şu pompalıyı hiç sevmiyorum. Ya yeni silahlar hariç çok iyi. Yani yeni silahlar çöp. Ama onun harici güzel.
Aynen.
Bak burada otobüs üretiyor hocam, tamam mı? Burada felaket şeyler olacak. Bu sezon ha o otobüs komple değişecek.
Bir şey yapacak ama hadi bakalım.
Kanka buraya atlayan adam yok. Komple lootumuzu at abi.
Al abi senin pompalı.
Build'imizi yapalım. Geliyorum.
Bıraktım buraya.
Geldim gel. Oo tamam hocam. Her türlü ben win aldık zaten şu an.
Şu an win.
Kalkan tüp var abi. Boyun Hunter görevi var, onu da alalım. Bütün sandıkları aç hocam, tamam mı?
Aynen.
Kırma.
Aynen aynen.
Vay Jonesy harbiden çok güzel lan. Çöl metasını.
Çok çok güzel yapmışlar ya.
Evet, hem böyle hani Bambi skin'i gibi sade. Tam çöle yakışmış. Kuruluş artı Jonesy fena. Devam edelim.
Bak Bounty Hunter şeyde.
Nerede? Tam devam edelim abi. Bounty'yi alalım. Ya da alan da uzak ya.
Bounty alalım. Circle gelecek. Circle'da kalacak.
Aynen aynen. Direkt ileriden devam edelim abi. Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Bu sezon harbiden çok teori üretilir ha. Neler neler gördük abi.
Aynen.
Şey zaten event uzundu. Event cidden güzeldi ama. Çok güzel bir event.
Kaliteliydi.
Kaliteliydi abi. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Keyifler yerinde mi abi? Biraz konuşun ya. Yorum atın abi. Şunu aldık, bunu aldık. Aha. Nasıl lan?
Tabii.
Daha cidden canlandırdı. Yürü yürü. Konker pisti. Piste doğru devam edelim.
Pro Gamer Emil. Hocam Türk bu çocuk.
Ne oldu? <laughs> Vuralım o zaman bir kendine gelsin.
Bak. Adamın boyuntisi her türlü Türk hocam. Yürü vuralım onu. Bak full bizi izleyecek. İzle şimdi. Oyun Fatih beni vurdu diyecek. Gel abi yürü yürü yürü.
Şurada bak gördüm.
Bayağı gerideymiş ya. Bin abi sen ona.
Bak bana bir görev verdi. Al sen de yap, sana versin şeyi.
Tamam ver abi. Ver abi ona. Hop. Tamam ben bununla devam edeceğim. Adam adam adam.
Adam şurada bak. Oh beni kötü uçurdu.
Selamun aleyküm. Hoppa. Arkandayım. Efektif vuruşu izle. Kanka vuracağım artık adamı.
Göremiyorum ki.
Ben nasıl bir eğim...
Helal.
Arkadaşlar ben nasıl bir e-sporcuyum ya? Biraz Ahmet'e benzedim kusura bakmayın ama. <laughs> Kuzen işte kan çekiyor. Abi şunu aldım. Abi ver abi onu da.
Helal abi.
Tamam. Tık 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 tık. Gel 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 gel.
Heh Allah.
Oy fena sardı ha.
Şuna bak.
Gel kanki. Hocam şurada bir yerde adam olabilir. Direkt bu yılda bununla da çıkıyoruz değil mi? Ha iyi. Tamam. Şekil. Arkadaşlar bence bu sistem çok güzel olmuş ya. Valla ya Fortnite'ın harita dinamiklerini değiştirmesi çok güzel olmuş. Hiç cringe değil hocam. Mor bir yere iniyor şu. Ne indi abi?
Vurdum.
Pompalı varsa var ya içinden geçerim. Her şey mor olur.
Diğer pompalı.
Yok hocam almam ben.
Seni sevmedim var ya. Şu kurda yemek ha.
Klasik alacağım. Abi bu it yapıyorsan eğer klasik pump'ın olacak yani. Bunun başka açıklaması yok.
Aynen öyle.
Gidelim. Bastır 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 bastır. Öne doğru. Çok iyi ya kurt.
Yüzüyor bir de.
Aynen.
Yüzü çok komik.
Gel gel direkt buradan yukarı çıkalım. Şimdi bir takım her türlü göreceğiz burada. Bu arada %100 birinci gibiyiz.
Aynen.
Bro baksana abi sola. Bu gölge, sis çok yakışıyor.
Kuzey batı. Kuzey kuzey batı arası.
Gördüm.
Pardon batı 300.
Tamam iki takım birbirine girmiş. Bekle kanka. Cephaneleri açalım. Şu an bir level atlamam lazım. Oo, avuk var.
Tamam bak.
Aslında avuk almam daha mantıklı. Avuk aldım. Moru istersen al kanka. Yeni silah attım bak.
Mor var bende.
Yeni silah.
Var bende mor.
Tamam gel. Gel gel arkaladık galiba takımı.
Şurada bak şurada.
Nerede? Gel abi.
Şurada.
Hemen bu build'imizi yapalım.
Ama onlar circle'a kalacak. İstiyorsan circle'a doğru geçelim. Gelişlerini vururuz.
Yo yo biraz daha birini vururuz KS'le ya gel. No KS KVS vur.
Vurayım mı? Bak bak.
Beyaz. Canı bir değilse hiçbir şey bilmiyorum şu an. Birazcık daha yakınlaşabiliriz.
Al kurtu istiyorsan bu iplere gelelim.
Tamam. Onlar birbirine şu an girecek. Zaten canı az.
Şurada adam var. Beyaz.
Helal. Bir tane daha, bir tane daha. Darladın orayı. Kurdun üstünde savaşacağım.
Nerede?
Otul kurt. Ben Altar'ın oğlu Tarkan'ım.
Yakın giriyor.
Dead. Bir tane daha olması lazım.
Helal.
Vur vur vur. Yardır kanka. Hiç durma.
Arka arka.
İn. Build'ini at. Build'ini at.
İyi vurdum ona.
Build'ini at.
Darla abi sen onu.
Abi yakın girme istersen. Yakın girme. Gözünü seveyim.
Girmeyeyim mi?
Bir sürü şey var burada. Dur. Bir sürü item var.
Tamam girmedim.
Bir sürü item var. Girme kankam. Alana gidelim. Alana gidelim. Adam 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 adam. Çık çık çık. Gelme. Gelme ben gidiyorum. Gelme ben gidiyorum. Tamam.
Tamam.
Kurtum geliyor değil mi zaten benimle?
Canı bir. Yiyorum. Alana doğru gidiyorum. Lan kurt neredesin? Adamı gördüm altta.
Abi iki tarafta da var. İstiyorsan uzaklaşalım.
Çok iyi yedi.
Uzaklaş uzaklaş. Onlar circle'a kalsın. İki takım da circle'a kalsın.
Araba geliyor. Hocam soldan devam et. Soldan devam et. Lan kurt gelsene oğlum.
Tamam beraberiz beraberiz.
Kurdum. Nerede kurdum? 27'ler. Gel gel gel. Gel adam geliyor. Karşılama töreni hazırlasana safe'te. Gel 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 gel. Şunun içine gir.
Geldi adam geldi.
Şimdi yanındayım.
İyi vurdum iyi vurdum.
Dead. Dead. Alan dışı kaldı.
Helal. Sürücüsü mü? Yok ama arka var arka var.
İyi vurdum. Biraz çıkarak oyna.
Arkada var arkada var.
İyi yedi o. Dead. Arka şimdi.
Tamam diğer takım diğer takım. Uzak oynuyorum. Uzak oynuyorum. Uzaklaş uzaklaş gel.
Dur.
Araya alacağız. Aldım araya aldım. Şu iyi yedi. Kafası büyük olan.
Dead. Oğlum fena oynuyoruz lan. Her yerde takım var, öldürdüm.
Tamam. Öldü mü direkt mi öldü?
Öldü. Hayır. Zırh basmam lazım reis.
Kankisi burada bir yerde o zaman bize bakıyor. Tamam sen zırh bas.
Alana gel, o adam kaldıramayacak zaten. Yanıyor. Gel. Sen benim yanımda oynar mısın hocam?
Yanındayım yanındayım yanındayım.
Fondip var, fondip var, gel.
Hemen yapıyoruz ama.
Çok iyi oynuyoruz Emir. Çok iyi oynuyoruz oğlum. Aferin. Gel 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 gel, yanıma koş.
Oraya mı geçtin? Dur geliyorum.
Ha, sen direkt yanıma koş hocam. Çok iyi.
Çıkmaya çalışıyor.
Birinci oğlum sen gel. Ben birini deadledim orada şimdi.
Yukarıda bak.
Dur gitmeyeceğiz hemen. Vuracağız. Sen gel. Beni hiç bırakma. Beni hiç bırakma, win.
Tamam arkada var ama dikkatli oynayalım.
Tamam tamam, şu an 500 IQ. Dur şu an beynimle oynuyorum. Ha burada. Şimdi.
Taş var önünde.
Dikkat, arkadan yeme. Arkadan yeme. Arkadan hep kapat.
Arkada var aynen.
Kanka sıkıştım ya. Geldim. Şu an yanındayım reis.
Yani şu arkada tavuk.
Reis. Açtım edit. Adam burada.
Burada. Kurt saldırıyor adama.
Baba. Adamın canı bir 90 vurdum kankam.
Nerede?
Aç şurayı.
Açtım gel.
Pik atacak, pik atacak. Bırak atsın pik.
Atmayacak abi çok yukarı çıktı.
Hocam başka takım, başka takım, başka takım. Çıkmamız lazım.
Kaçalım.
Çık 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 çık.
Araba.
Onlara dalıyor. Gel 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 gel. Loot'a bak.
Aa! Bu lazım.
Dur bu nasıl build lazım? Al. Al onları gel çabuk, gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Aha. Aldım.
O tırnak nerede? Vursaydık onu ya. Ulan ne güzel vurdum.
Yok abi onu vuracaklar vuracaklar onu.
SMG'ye geçemedim kankam.
Vuracaklar.
Alana gel, alana gel. Oğlum ne sardı lan. Eski günler aklıma geldi.
Şurada da adam var. Şurada da adam var.
Dolanma. Ay, tamam tamam şeye gireriz. Gel sen benimle, o görmez bizi gel. HQ dorum da var. Sen soldan devam et abi.
Okey.
Benim kurt Allah'a emanet hocam.
Benimki öldü galiba.
Adam var gibi. O bize bombayı atan tırreyi göreceğiz şimdi, dur.
Ya domuz bana saldırıyor. Yukarıda adam bize bakıyor.
Baksın baksın bir şey yapamaz ya.
Yaptı abi.
Abi sen buraya gel. Sen niye orada kaldın?
Bir sol dedin sen. Sınım.
Yok hocam sen beni takip et diyorum ya, gözünü yediğiminin. Dur. Gel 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 aşağıda. Gir şuraya, gir şunun içine.
Tamam geldim geldim.
Ne istiyorsun?
Var zırhım var zırhım var.
Tamam. Kal orada. Bas bas bas. Hiçbir şey olmaz. Kapattım ben buraları.
Geldi yakın geldi.
Yok gelemez kanka.
Medkit al. Aşağı gel, orada basma.
Burada bak.
Tamam bas.
Burası kapı zaten.
Ben kapatıyorum hocam seni. Sen rahat ol. Tamam.
Sıkıştık burada.
Yok yok sıkıntı yok. Gideceğiz kanki. Bu aşağıdan çıkış var mıydı?
Mermi kontrolü. Bilmem bakalım.
Gel ya gel. Onlar daha sana. Yakın temas gerek.
Adam sesi var.
Bırak içeri girsin kanka, biz her türlü vururuz onu zaten.
Geliyor geliyor.
Biraz boyut kasmamız lazım ya. Gel gel çıktık oğlum. Gelsene gel gel. Allah aşkına. Adam geldi.
Solda da var bak. İyi vurdum soldakinin zırhını kırdım.
Dur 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 kafam bir dakika eğimim dur, içeri gir içeri gir. İçeri gir. Hiç riske atma, adamın şeyi var.
Zırh bastı.
Ah trambolin kuruluş, ne yapacağız şimdi?
Vurup vurup çıkıyoruz abi.
Buradan çıkmamız gerekiyor. Burada bekle, safe falan gelince basacağız aşağı.
Buradan çıkış var mı? Burada ne var?
Kanka ama orası arka taraftan çıkıyor. Bak alan geldi.
Ha, circle'da kaldı.
Gel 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 gel. Tek çıkışımız var kanka. Rust base yapacağız buraya gel.
Circle gelecek ama.
Beni iyi dinle. Beni iyi dinle. Hazır mısın kuruluş? Basıyoruz sağdan. Gel. Bas şimdi. Adamı NPC.
Ha, NPC.
Sen gel gel. Onlar şeye fokuslandı. Çabuk çabuk aşağı koşmamız lazım. Koş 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 koş. Bak pozisyon böyle alınır abi. Gel.
Adam var, adam var. Karşı adam var.
Baba hiçbir şey olmaz. Sen gel. Aa rift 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 rift.
Burada fight var bak.
50 basıp rift.
Tamam.
Bekle. Rift'i ben alacağım. Aşağıdaki takım indiriyoruz.
Tamam al sen hepsini.
Öndeki o üsttekiler e-sporcu, tamam mı? Birisi ezik ama. Onu fark ettim. Bu build'imiz az. Bu işi bitirmeliyiz kuruluş. Yanımdan ayrılma hocam. Rift'im var. Direkt atarız. İki rift'im var.
Geliyorum.
İki adam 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 önümde. İyi bu hit.
Öldü bir. Ölmedi. Bir canı var.
Helal. Öldü et.
Öldü bu, tamam. Geldi diye de geldi.
Legendary Jonesy oynuyorum ya. Kaçmamız lazım. Yanıma gel.
Arkadan geldi.
Yanıma gel.
Neredesin? Heh tamam attı.
Attım, kır oraya gir. Tamam.
Geldi geldi.
Tamam o adam yanarak ölecek zaten. Gel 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 beni dinle.
Nereye ineceğiz?
Manyak 500 IQ. Bu adamların ilk yeri... Gelme ya da gelme ya da gelme ya da çaktı.
Şuraya inelim mi?
Şura şura.
Tamam.
Vuramıyor tamam, vuramıyor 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 vuramıyor.
Vuramıyor.
Burası burası, build atıyoruz build atıyoruz.
Adam var yakında sanki burada.
Hayır hayır yok. Kapat. Bitti endgame. Alan geliyor. Koşacağız zaten şimdi.
Lan canım yok.
Aynen can sıkıntımız var. Bir tane daha riftim var. Sıkıntı yok abi. En azından oradan bir adam vurup çıktık. Şu circle arkasını alıp bir adam olabilir önümüzde. Onlar birbirine dalınca dalacağız. Canın niye yok abi senin? O da güzel bir soru.
Adam vurdu. Bandaj buldum dur.
Baba dikkatli oynarsak win.
Bandaj basıyorum.
Emir kill'in yok lan.
Aa harbi kilim yok.
<laughs> 7 kill ben yapmışım. Gel gel. Girdiler birbirlerine.
Dur dur bandaj basıyorum. Bandaj bandaj.
Hocam ama KS atamazsak bu iş biter.
Basmayayım mı?
Yo bas tam. 2-3 tane bas kanki ben dal.
Neyse bas. Basarım.
Adamlar var.
Bu kötü oldu işte. Oraya girmememiz gerek. O iki takım bunların birbirine girmesi lazım. Burası çok iyi yer. Yanıma gel, iki takım birbirine girecek hocam. Build'in ne alemde?
Var abi. 1000 tane falan toplam.
Tamam, bende de var. Yeterli diye düşünüyorum. Adamı Değil.
Yeter yeter.
Hah, benim öldürdüğüm adama son vuruş atmış. Build'ini çalıyorum hemen ben.
Tamam. Solda takım var, dikkat oyna.
Bir dakika hocam. Şey buldum. Gel gel yanıma gel, yanıma gel. Fullendik. Arkamızda şimdi bir ekip var. Öyle durma abi. Al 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 al. Al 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 al. Tamam abi, şey nerede? Rift nerede? Rift'i bana ver. Rift'i bana ver.
Yok ki bende.
Lan ben Rift'i nereye attım? Hı.
Fatih abi delirdin mi?
Gel abi. Bilmiyorum abi, yaşlandım ben.
Ha. Aşağıdan aşağı.
Adamlar buradaydı. Adamlar buradaydı. Adamlar burada burada. Bir hit, iki hit.
1 2. Öldüm.
Öldü, o da öldü. O da öldü.
Nereden öldüm?
Sus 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 sus.
Nereden öldüm?
Öldürdü, gördüm. Ben de onu öldürdüm. O da arkadaşını kaldıracak, vakit kazandık bro. Zırhın var mı?
Var.
Tamam. Bazılarını ben de öldürdüm ama kaldırıyor şimdi, son vuruş atmaya çalışacağım. Çimin içinde. Volek gibi vurmam lazım.
Random tara zaten vurursun.
Evet ve o düştü düştü düştü. Random taradım lan.
Nice.
Oğlum ben nasıl bir...
Ama yine düşürdü adamı düşürdün. Düşürdü adamı düşürdün. Aynı isim bak.
Dur bir dakika.
O da yine bana fokuslanıyor.
Gel. Hocam o yukarıdakiler e-sporcu. Ya onlar ya biz birinci olacağız. Gördüm adamı. Bak sen hocam.
Aynen.
E-sporcu. Alan. Hocam girdiler. Hocam. Öne dikkat. Bak dedim sana. E-sporcu bunlar hocam. Ya hep ya hiç. Beyaz. Hocam birisi beyaz. Basmamız lazım.
Koşardık.
Emir basmamız lazım.
Koşalım.
Ya şey basıyor hocam ya.
Ha bas bas dur.
Ya onlar ya biz kanka. Adamlar iyi oyuncu. Bak dedim sana, sonra bunlar kalacak.
2-2 kaldık.
Al şunu.
Aşağıda. Dikkatli oyna istiyorsan.
Ben high ground aldım. Rift atarsak ölürüz ya.
Tamam aldın. Adamlar aşağıda.
Abi adamlar aşağıda da.
Zaten havada vururlar.
Sen high ground alsana. Gel buraya.
Diyeyim.
Gel buraya. Oğlum felaket heyecanlı. Emir Allah aşkına kill yap. Hocam bunlarda fondip var.
Son 2 kill alacağım dur.
Çok sıkıntı abi.
Aynen.
Full.
Mermi kontrol et, mermi kontrol et.
Alan savaşına girersek hocam onlar öldürür. Senden şey istiyorum. Pompalıyla fokuslan hocam. Bir pompalı hemen SMG geç.
Tamam tamam.
Tık tık SMG. Tık tık SMG yap.
Tam altımıza bak, duyuyor musun sesi?
Gördüm. Gördüm. Bir kıçını bir...
Kırmaya çalışıyor.
31.
Kırmaya çalışıyor.
Gel. Ummadan. Gel şimdi ummadan yapıyoruz. Atla vur. Atla vur. Önümde. Ne oldu?
Helal. Bir tane daha.
Damar. Abi vur. İşte bu.
Wow!
Sana bir şey diyeyim mi? E-spor player böyle olur.
Çok iyi.
Adamların loot'a bak, hepsi sarı. Siz kimsiniz oğlum?
Enayiler.
Kendinizi e-sporcu mu zannediyorsunuz? Let's go kuruluş. Bugün de bir görev tamamlandı. Arkadaşlar manyak maçtı. Ummadıkları an yapacaksın e-sporcular. Nasıl atladık? Bir de bizi temelden yıkacaklar hocam. Arkadaşlar muhteşem bir maçtı.
Aynen.
Yemin ediyorum aşırı stres attım. Diğer maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.